O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar, selamlar, saygılar arkadaşlar. Ben danışmanınız Erkan. Kısa bir aradan sonra gene tekrar beraberiz. Burada yağmur, fırtına efsaneydi. Havalar bayağı bir soğudu. Şimdi tekrardan ısındı. Hemen bir çekim yapalım dedik. Fırsat bu fırsat. Neredeyim? Akbük merkezinden şu gördüğünüz yol direkt Akbük merkezine iniyor. Yani yürüme mesafesinde hemen hemen bir 1000-1100 metre maksimum anca var. Hatta yoktur bile. Yok, var var. En son kararım. 1000-1100 metre civarında tam müstakil 250 metrekare size ait arsası var. Buranın inşaatı tamamlandı. İskanı alındı. Ekstra büyütmeler, işte salonu da balkona katak mı kardeş diyorlar ya, onu falan yaptılar. Yatak odasında şu gördüğünüz, bakın orada balkon gereksizdi. Orayı yatak odasına kattılar. Büyüttüler. Öbür küçük balkonu diğer taraftan kattılar. Orası giyinme odası gibi. Yani giyinme odası olmayacak tabii ki de gömme gardırop diyelim. Öyle bir şey olacak. Çok güzel. Burası feshedilmiş kooperatif arsaları arkadaşlar. Az arkadaşlar demeye çalışacağım. Geçen gün bir hanımefendi takipçim beni uyardı. Çekimleriniz çok güzel, çok başarılı. <laughs> Sizi takip ediyoruz dedi ama çok fazla arkadaşlar kelimesini kullanıyorsunuz. Artık böyle kendimi sıka sıka dememeye çalışacağım. Bilmiyorum da tabii size hitap ederken samimiyetten kaynaklanıyor. Artık kusuruma bakmayın, biraz fazla söylüyor olabilirim. Beni mağdur görün diyorum. Hemen konumuza gelelim tekrardan. Bakın burada, burası köşe pozisyon. Örneğin şuradaki de aynı müteahhit arkadaşımız yaptı. Bunlar bitişik nizamdı. Ama bu şerefiyeli bazı villalar burada tek arsa konumunda, projede öyle. Evler standart büyüklükte. Bu gördüğünüzde 3+1 ama tabii ki şimdi 2022 model olduğu için ne oldu? Ekstra katılan yerler var diyelim. Ney? Örneğin diğer şu yandakinde bir banyo var. Bunda 3 tane banyo var. Isı ses yalıtımı, mantolama sistemi var. Yapı denetimli, deprem yasasına göre yapılmış, C30 beton kullanılmış vesaire vesaire. Burada örneğin bir otopark alanımız var. Bize ait. Kusura bakmayın, ben çekimi yapıyorum çünkü artık bitti. Bunlar temizlenecek. Buraya bakın, bu da fiyata dahil.
Şu gördüğünüz yere şuradaki kamelya alanı, bu gördüğünüz kamelya alanına komple pergole sistemi de gelecek. Yani gölgelik. Akşamleyin burada oturup keyif yapacaksınız. Burada çok güzel bahçenize size hediye böyle barbekü de yapmışlar. Neresi hediye? Parasını alıyor işte. Haydar, parasını alıyorsun. Birbirimizi kandırmayalım. Ama yapmış çocuk, helal olsun. Çok sevdiğim bir kardeşim. Genç bir müteahhit. Allah yolunu açık etsin, onun da güzel şeyler yapıyor. Elinden kadar. Şöyle bir bahçeyi bir göstereyim size. Bu bahçe toprağı bu arada. Şöyle bahçenin etrafını bir dönelim. Bitişik nizamlara göre tabii ki burası şerefiyeli olduğundan gayet güzel. Size ait böyle özel bahçem olsun, ekeyim, biçeyim, bahçemle uğraşayım diyorsanız çok güzel. Hemen fiyatını da söyleyeyim siz kızmadan. 1.850 dedi. Pazarlık payımız var Erkan dedi. Ben de tamam dedim. Yani artık vallahi ister inanın ister inanmayın. Yani 2 milyonun altındaki evlere ucuz demeye başladık. Burada bir depo alanı herhalde var. Kapak takacak galiba buraya. Şunlar gece ambiyans ışıkları, binaya çok güzel böyle amber rengi ışıklar veriyor. Birkaç yere ondan da takmış. Gayet de güzel olmuş. Zeytin ağacını kurtarmaya çalışmış ama sanki kurtulmamış gibi. Bahçemiz böyle devam ediyor. Bakın. Böyle devam ediyor. Şu gördüğünüz ışık da böyle. Buradan güzel geceleyin amber ışık böyle çok şık duruyor dışarıdan baktığınızda. Evet buyurun, buradan gireyim ben ya da ana kapımız açık. Yok, ben hep alıştım böyle dışarıdan pencereden içeriye girmeyi. Evet, ana kapımız, çelik kapımız böyle arkadaşlar. Hop, aynalı kapıymış ha, gayet güzel. Ben hala kış modu. Bugün lodos var. Lodos'ta da benim böyle acayip migrenim tutuyor. Ama şeytanın kulağına kurşun, bayağıdır bir başım ağrımıyor. İnşallah gene ağrımaz. Kendime nazar değdirmeyeyim. Evet, salonumuz. Şimdi ben size anlatırken aynı zamanda yapılan ekstraları da anlatacağım. Dediğim gibi iskanımız alındı. Herhangi bir problemimiz yok. Tavanımızda güzel led ışıklar, spot lambalar kullanılmış. Şunların içlerinde böyle amber ışıklar var. Gece çok güzel oluyor. Mutfağımız böyle açık mutfak, salon.
Yeterli, yeterli dolaplar mevcut. Salonumuz da gayet ideal büyüklükte. Emin olun şurası bakın. Burası pergolesi yapıldıktan sonra şuradaki alanı kullanım alanı olarak tabii ki düşüneceksiniz. Devasa bir alan. Burası sizin oturma alanınız olacak ana. Çünkü yazın hep böyle dışarıdayız. Sizler de biliyorsunuz. Televizyon ünitesi sistemleri oraya çekilmiş. Şimdi gelelim buraya. Burada Haydar'ın babası bu arada, kendisi zanaatkar. O da böyle buradaki işleri o yapıyor. Oğlum dedi, burayı büyüttük dedi. Örneğin bak anlayacaksınız. Şuradan şu duvarın oraya kadar küçük bir tuvaletti burası. Hani oluyor ya böyle merdiven altlarında diyorum ben. Oradan bakın buradan böyle komple gelmiş. Bayağı güzel bir lavabo koymuş ve büyük bir ıslak zemin duşakabin yapmışlar. Duşakabini gelecek tabii buranın. Gömme rezervuarı. Kocaman bir banyo. Gayet ideal büyüklükte bir banyo. Buranın tek handikapı şuradaki merdiven dönerken biraz şurada iki basamak dar arkadaşlar. Ama bunları koyduk Erkan dedi. Hani ne olur ne olmaz. Gerçekten de çıkarken şimdi oralardan yaşlılarımız tutunduğunda gayet rahatlıkla çıkabiliyorlar. Ki ben şu an kullanmadım. İri yarıda bir adamım. Rahatlıkla çıktım. Sıkıntı yok. Ama tabii ki size bildireyim. Öyle bir handikap orada, küçük bir handikap var. Burada ikinci banyomuz. Gene duşakabinimiz. Hilton lavabomuz arkadaşlar mevcut. Genç odası diyelim buraya. Buraya güzel böyle bir ister çift kişilik de sığar ama geniş bu 120'lik yataklar var ya, ne çift ne tek, ikisinin arası gene geniş. Onlardan rahatlıkla koyabilirsiniz. Gayet güzel olur bu odaya. Evet, burada ikinci yatak odamız var. Şimdi size anlatayım. Burası normalde böyle ufak bir odaydı burayla alakalı. Bakın şuradan buraya kadar duvar vardı. Şurada bir balkon vardı. Şu balkon bence gereksizdi. Buraya böyle güzel bir pencereler bu tarafa alındı. Balkon içeriye katıldı. Yatak odamız büyütüldü ki gayet de güzel oldu bence. L tipi böyle pencerelerle de gayet güzel ışık almış.
Hemen buradaki de küçük balkon gene orası da buraya katılaraktan böyle değerlendirilmiş. İşte böyle eski kooperatif projelerinde maalesef küçük odalar küçük ama işte böyle iskan alınıyor. Ondan sonra ufak tefek böyle büyütmelerle evler genişletiliyor. Şuradan şöyle bir içeriye gireyim. Şöyle çekersem bakın bayağı bir geniş bir alan var. Bu yatak odamız gayet güzel. Şimdi yukarıya terasa çıkalım. Yok, merdivenler iyiymiş ya. Burada ekstra banyo yapmışlar. Bakın. Buraya bir tane lavabo koymamın sebebi dedi. Buraya sanki şimdi ebeveyn banyolu yatak odası gibi olmuş. Burası şahsi özel bir banyo olmuş. Şimdi göstereceğim. Burada şu alanı gayet güzel değerlendirmiş. Üçüncü banyoyu koymuşlar. Her katta bir banyo olması çok güzel olmuş bence. Burada şimdi duşakabinle tuvalet var. Lavabo haliyle sığmadığı için onu buraya almış. Gayet mantıklı. Şuradaki boş alanı da değerlendirerekten şuraya çamaşır makinenizin ağzını koyacaksınız. Sistem orada çekili. Burayı da öyle değerlendireceksiniz. Evet. Burası genç odası diyelim. Gene bir çift kişilik yatak odası. Şöyle bir güzel bir balkonumuz var bu arada burada. Çok hoş. Buradan denizi de görüyorum. Bakın. Gayet güzel. Yatak odamız böyle. Çatı kat, çatı yatak odası olduğu için sol tarafa doğru giderken biraz eğim var. Şuradaki gideri arkadaşlar, ustalar işte bazen hatalar yapıyorlar. Gideri kapatmışlar. Ne akla hizmetse kapatmışlar. Su gitmeyince de buradan duvar ıslanmış. Şimdi orayı kuruttuk Erkan dedi. Açtık o giderini dedi. Ondan sonra da tekrardan orayı boyayacaklar. Çatımız izoleli. Shingle çatı. Burada yatması çok zevkli olur. Yağmur sesi mükemmel oluyor arkadaşlar. Bayılıyorum ben. Evet saydım. Bugün 4 kere arkadaşlar dedim. Bunu saymıyoruz. Bu dediğimi saymıyoruz. Ne dediğimi söyledim.
Şurada da gördüğünüz gibi villalar mevcut. Yukarıdan bir arsayı size tekrar bir göstereyim. Bakın ne kadar geniş. Konumu gerçekten çok güzel. 1.850. Arkadaşımın böyle kolunu bükeriz. Masaya oturturuz. Ben de sizden yana olurum. Evi satana kadar Haydar'la kavga ederim. Ondan sonra barışırız biz onunla tekrar. Aa, burada güzel. Buradan da deniz manzarası varmış. Şöyle göstereyim. Konum gerçekten çok güzel, başarılı. Tavsiye ederim. Böyle müstakil, otoparklı, bahçeli, barbekülü. Dediğim gibi buradaki pergoleniz fiyata dahil. Onun da altını çizelim. Yani şunun gibi yapacak bakın. Burayı da arkadaşım yaptı. Şuradaki pergole gibi buraya da yapacak. Bilginiz olsun. Onlar bitişik nizam. Bu tek, müstakil. Evet. Meşhur böyle balkon konuşmamı yapayım finallerdeki gibi. Yeni sahibine hayırlı olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şu an ofisimde tadilat olduğu için biraz bir ara verdik. Dekorasyon yapıyoruz. 2022'ye farklı girmeye çalışacağız. Yeni dizaynımızı da sizlerle paylaşırım yakında. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Burası Kazıklı yolu bu arada. Bu yol Bodrum Havalimanı'na giden yol. Öyle çok işlek bir yol değil. Gördüğünüz gibi sabahtan beri kaç 15 dakikadır çekim yapıyorum. Belki yani 5 dakikada 6 dakikada bir araba anca geçiyor. İnşaat sezonu zaten biliyorsunuz Haziran'ın ilk haftası bitiyor. Yasak inşaat yapmak. Yazlığınızın keyfini çıkartırsınız. Bahçeli bir ev istiyorum diyorsanız aidat ödemeyeyim. Bu evi değerlendirin. 1.850 pazarlık payımız var. Görüşmek dileğiyle herkese selamlar, saygılar.